Gir içeri baba. Gir içeri. Kanka yetişmeye çalışacağım da.
<laughs> Bilirsin.
Hele ben niye şiveyle konuşmuyorum ya?
He. Aday.
Atladım geliyorum lan. Uy canıma bak.
Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bana rush diyor.
Nerede?
Mermi. Kanka hiçbir şeyim kalmadı. Hiçbir şeyim kalmadı. Adam basıyor bu arada. Atlayabilir, dikkat et.
İnşallah atlar.
Atlamıyor. Hiç silahım yok. Pompalıyı çekeceğim. Ha, oraya pustu salak. Pustu kanka oraya.
Ah.
Ay iki, iki kişiler. Ha sen vurdun beni.
Seni nasıl vuracağım oğlum seni?
Geldi adam geldi. Burada kapıda.
Canım az ya.
Çok iyisin be oğlum.
Canıma bak. Aslında adam var. Lan. Mermi bitti ya. Rokete geç geçiyor. Kanka bunda Scar, S K S falan var.
Var var buldum. M dört buldum ben.
He.
Yoklarsa bile kesin gelirler. Blue. Biz geldik. Oo.
Ne öyle geliyorsun ya?
Bak, aa bak geldi, bak geldi.
Aa araç.
Oha kaç kişi geldi?
Kötü pozisyon.
Hepsi öldü. Var, aha adam geldi.
Kitleyim lan halen.
Adam var burada.
Ay buggy geliyor, buggy geliyor.
Nerede? Durdu.
Vurdum buggy'yi.
Ya adam bu oyunu oynuyor ya.
Vardır belki istersen.
Baktım baktım. Onlar da siyah olamaz oğlum. Siyah burada çıkıyor sadece.
Ne bileyim oğlum belki.
İyi.
Başka bir yerde çıkmıyor mu?
Canım basayım.
Hadi güdümlünün yerindeyim ben.
Kaç yaşın oldu?
Altı ya.
Çok iyi, iyi, iyi. Sıkıntı yok. yedide bende var. Ama arkamızda sandık açıldı, ona bakalım.
Oh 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 mis mis. Şu araba şeyleri vardı ya, döndüler ya oraya. Benim tersime döndüler ilk beni gördükleri için.
Aynen.
O yüzden vuramadım. Bir tanesini ancak vurabildim.
Adamlar var, hadi görüşürüz.
Aa.
Hadi. Kanka adamlar burada.
Geç geç önün üstünden geç. Sa- sağdan geç, sağdan üstünden geç, vurayım onları.
Yok yok, üstüne şey yapacağım kanka. Şu binayı alacağım.
İnmişlerdir adamlar. Lan vururduk şunla be helikopterle.
Kanka buradan vururuz. İçeride adam.
Şöyle mi?
Oy bana atıyor.
Nereden atıyor?
Gördü.
Oy. Lan sıkıştım. Evin içine girdi lavuk.
Oğlum seni A V M ile vuracağım lan.
Ben de A V M'yi çektim son anda da vurayım diye.
Neyse. Adamları var, karşıdan geliyor.
Nerede işaret?
Şurada. Al onu kanka.
Görüntü yok bende şeyde ya.
Ayrıca altımızda da adamlar var. Gördüm adamı. Şurada adam. O ne lan?
Bu mu?
Oy, o değil kanka. <laughs> Tipe bak. Hadi göster kendini. İlla el bombası mı çekeyim? Aşağıda bir daha var.
Uy!
Ay, bu da el bombasına düştü. Düşmedi. Adama noskop atacağım.
Pardon. Aa vurdun. Noskop vurdun.
Vurdum oğlum sen. Aha.
Ha, bu, bu noskop atmadım ama vurdum ya. <laughs>
Aha helikopter geldi. Oraya helikopter geldi kanka.
Nereye lan?
O bizim geldiğimiz yere.
Aha. Dur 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 dur.
Tepeye inecek ha.
Şey, silaha geçemiyorum. Silaha nasıl geçeceğim?
Tepeye inemedi lan. İndi. İndi indi kanka indi. İki kişiler.
Kanka bir görüntü yerinde değil. Tam tersinde duruyorum şu an.
Sağa geç, sağa geç, sağa geç, sağa geç.
Lan.
Alırsın bunu, alırsın.
Ben iki sağ.
Atla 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 atla. Ay.
Hoho!
Sana bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel vurduk adamları.
Lan dur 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 dur.
Başkası var mı orada?
Var var iki kişiler.
Öyle. Oğlum birini ben aldım zaten.
Ha o zaman öldüler. Tamam. Aa bir kişi. Aa şimdi öldü.
<laughs> Hadi lan, hadi lan, yatın lan aşağıya.
<laughs> Kötüler, kötüler.
Yatın lan aşağıya. Oğlum sprey yok ha bizde.
Şimdi yemediniz mi naneyi?
Başkası yok herhalde. Gördüm, gördüm, gördüm.
İşaret.
Şuradalar kanka.
A V M'yi çakıyorum bir tanesine.
Ha gördüm. Uy!
Oy, havada vurdun adamı.
Öyle ayağının topundan vurdum. Sen bir tane yedirmiş miydin ona?
Yok, yedirmedim.
Ayağından vurdum öldü lan. Ben mi öyle gördüm ya da?
Ayağından görmüş olabilirsin. Adam zıplıyordu.
Aa koşuyor.
Çok iyisin abi.
Bu mudur? Direkt öldü ya.
Ha, yukarıda bir araba var. Araba dolu. Araba dolu. Araba diyor lan.
Aa dur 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 dur.
Ben atlayayım, bekle ben atlayayım, bekle ben atlayayım. Atla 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 atla. Vur adamı, adamı vur, adamı vur. Şu soldakini vurma. So-
Tamam tamam dur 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 dur. Tamam tamam vurmuyoruz.
Bu herif yukarıda bu arada. Bombalıyor. Ha, gördüm seni. Bunu baydım.
Biraz vurayım arkadaş heyecanlansın koşmak için.
Burada burada yatıyor. Aldım, tamam, bitti. Aşağısı kaldı. Bekle, aşağı gitme, aşağı gitme, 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 gel.
Tamam tamam çocuk bak zıplıyor.
Video çöp olmasın, video çöp olmasın. Gel. Bir bakalım.
<laughs>
Öldürmesin yani. Ee, bir kişi daha var bu arada.
Aynen.
Kardeş. Aleykümselam.
Ne haber Kardo?
Ses var mı ses?
Ses var mı ses?
Bir kişi daha var bu arada.
Bir kişi daha var bu arada.
Nerede o?
Nerede o?
Var abi var. Ses var bende.
Tamam. Ne haber?
Tamam.
Ne haber?
Ne haber?
Haydır kanka niye zıpladın be?
Türkiye olduğunuzu anladım abi. Yandaki diyor.
Aa.
Aha.
Eyvallah kankicim.
Tamam.
Harita bizim.
Tamam, şey yapalım. Birinciliği sana versin Onur abin. Şu anda videoda. Öteki adamı bulalım. Sen burada kal, tamam mı? Şurada kal.
Tamam.
Kıyafetlerin güzel zaten hemen tanıyorsun.
Adam bulup geliyoruz biz.
<laughs>
Biliyorum biliyorum, bomba kıyafeti.
Kanka bunun arkadaşı var. Arkadaşı var.
Var bu arada.
Burada bir yer.
Burada dur.
Ya da gel şunu alak da beraber gidelim. Peşimize gelsin. <laughs>
Ya gördüm adamı. O da zıplıyor lan.
Nerede?
O da zıplıyor, gel. Aşağıda.
Gel gel. Nerede bu çocuk? Diğer çocuk nerede?
O mu acaba o?
Yok o değil. Diğer çocuğu da alayım geleyim ben.
Al gel hadi.
Gel. Gel kardeşim gel. Gel.
Discord'da susturacağım seni.
O da mı zıplıyor abi?
O da zıplıyor da. Gel gel.
Kardeşim, ne haber?
Gel gel aşağı gidelim yan beraber gidelim hadi.
Duyuyor musun? Hop. Bu arkadaş zıplıyor ama. Sesi yok.
Dostum, mik var mı mik?
Onun yok herhalde ya. Kardeşim ses var mı?
Aa.
Ses var mı? Hey bro. Ya yokmuş yokmuş tamam.
Yok mu?
Yok diyor.
Tamam tamam.
Kardeş vurma. Vurma vurma. Şuraya geç.
Vurma vurma de.
Şuraya geç kardeş. Bak seni red zone'a düşüreceğiz. Geç bakayım düşecek misin? Ne kadar şanslısın. Şuraya geçsene. İleriye bak. İleriye git ileriye. Gel buraya gel. Gel.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Bro silah alma lan eline. Tırsıyorum bak. Videodayız bak. Vurursan.
Tamam.
Bu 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 silah milah alıyor eline. Sıkıntı ha, dikkat edin.
Bana bak. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam. <laughs>
Hadi patlayalım mı gençler?
Olur.
Ne diyorsun Emre?
Patlayalım patlayalım. Red zone yapayım diyeceğim de.
Gel gel.
Hadi.
Hadi red zone yap bize lan.
Hadi kime düşerse. Hadi yapıyorum buraya hadi.
Kime düşerse.
Şuraya gel, şuraya gel. Dumanım buraya gel, dumanım buraya gel. İHA'yı da gönderiyorum.
Gel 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 gel. Kime düşerse hadi. Hep birlikteyiz. Yanlış yere atmışım.
Yok burada, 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 burada.
Oy.
<laughs> Çocuk kazandı bu arada. Diğer çocuk kazandı.
Haha, o çocuk kazandı.
<laughs>
<laughs>
Abi size bir şey söyleyebilir miyim?
Kazansın, sıkıntı yok ya.
Söyle kardeşim.
Söyle bakalım.
Abi sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Sağ ol kardeşim.
Biz de seni seviyoruz.